Yani biz bütün insanlar dünyada ölgende amel defteri, herkesin bir amel defteri vardır. Amel defteri kapanır. Ha bu amel defteri. Kontabilitate. On omuzunda melek, sol omuzunda melek. Birisi ne yaza? Sevaplarını yaza. Birisi günahlarını yaza. Amel defteri insan ölgende kapanır. Peygamber Efendimiz ne diyor? Üç şeyden dolayı kapanmaz. Amel defteri açık kalır. Ne ondan dolayı? Birincisi
Hayır yapqan soyu.
Yapqan hayırlar.
Hayırlı evlat.
Hayırlı evlat.
Bir de
Çeşme, su.
O sadaka-i cariye, hayırlı ameller, hayırlı şey, onlar sadaka cariye hepsi. Üç şeyden dolayı kapanmaz. Birincisi hayırlı evlat, hayırlı ilim, yani ilim taşladın, kitap yazdın, kitap tercüme ettin, bir şeyler yazdın, video yaptın, kaseta yaptın.
Dacă nu ești Așa de deștept, hocam.
Sus ti. Tipărești o carte și
Adică kitabın ceabulană, <laughs> dacă nu n-ai scris nimic.
Ondan, bunlardan dolayı nedir? Bu üç amel.
Nu, cu ilimul, cu ilimul. Hai, hayırlı evlat, fiecare să-și facă.
Tipărire, nu?
Dar
Ajuți la tipărire dacă nu scrii.
Hayırlı ilim, deci o nedir? Yani mesela hepimiz Facebook'tan köreme, bazılarınız Facebook'unuz var. Facebook'tan qaraysıñ bir hadis, üyrendiñ. Başqalarına da üyret. İlla ilim kerekmey. Hayırlı ilim bıraqmaq demek, bir qomşunı tutıp qolundan camige alıp ketmek mesela. Oğa hayırlı bir yol kösteresiñ.
Ca lumea.
Ha?
În drum corect.
Da. İlmin yuntefeu bihi veledun salihun yed'u leh, dey Peyğamber Efendimiz. Hayırlı bir ilim, dua edecek, yani hayırlı bir evlat. Onıñ da herkesin evladı bar, elinden kelgen. Evlat bar, torun bar, qardaşların balları bar, qomşuların balları bar. Onların hepsi yani evlat degende sadece seniñ evladıñ tuvul. Yani kimge bir hayırlı bir şey üyretseñ, o dua etse, mesela bir balağa namaz üyrettiñ. Torunıñla beraber qomşunıñ balası oynay. Ekevinen keliñiz namaz üyreteyim dedim. O namaz üyrengen senden, namaz qılğan müddetçe amel defteriñ seniñ açıq qalır. Sadaka cariye deymiz, doğru mu? Sadaka-i cariye. Yani ne demek sadaka-i cariye? Cariye demek aqqan, toqtamağan. Yani men sadaqa yaparman mesela.
Nu expiră.
Nu expiră. Men sadaqa yaparman, bir yemek azırlarman, berirmen. Aşar, toyar, yemek bitti. Selam. Selam aleyküm. Ekinci künü taa da aş. Ama men oğa bir şey, hayırlı bir şey bersem. Mesela qorasında bir quyu qazdım. O quyudan suv içer.
Mesela bir üy bıraktım, bir oda bar edi. Dedim, siz oturıñız bu üyde. Onlar oturır, balaları oturır, balalarnıñ balaları oturır. Demek, bu sadaqa-i cariye toqtamağan, sevabı devamlı kelgen şeylerdir.
Col yasatırsıñ.
Col yasatırsıñ, çeşme yasatırsıñ, spital yasatırsıñ, talebelerge, ilim üyrengen talebelerge destek bolursuñ, burs bereler tuğulmı şimdigi? O bala oqur, ileride o insanlarğa doktor bolur, mesela, faydalı bolur. Seniñ de onda bir qatqıñ bolur, bir payıñ bolur. Sadaqa cariye bu demek, toqtamadan devamlı aqqan. O yüzden amel defterleri qapanğanda, insan ölgende amel defterleri qapanır. Ama ne qalır? Bunlar qalır. Ama men ölgen soñ Subhanallah diycem, Elhamdülillah diycem, Allahu Ekber diycem, onlar uymay. Onlar iş bitti zaten onda.
Aynen, bana biraz ters keldi ama men gene sorayım dedim hocam.
Da, maña da ters kele, eşitmedim iç. Mesela faraon, Firavun ölmezden evel ne dedi? İman etti. Ama qabul etmediler. Qabul etilmedi. Ne içün? İmanlı yaşağanda. İmanlı yaşağanda, quvetli ekende imanlı bolacañ. Ama sen ölümni kördiñ, bir ayaq çuqurda, Ya Rab, Ya Rab, onıñ eseri o qadar quvetli bolmaz. Cenab-ı Haq tevbelerini qabul eder ama Firavun tevbesi, şimdi dey Cenab-ı Haq, şimdi mi dey Firavunğa. El-ane dey. Abeakum. Şimdi mi aqlıñ başına keldi? Ölümni körgende? O yüzden her şeyniñ bir zamanı bardır, şeysi bardır. Ahirette bolacaq şeyler, ahirette sen ölgen soñ qabirde namaz qılmaq yoq. Hesap bar.
Ama bu dünyada qılğan namazlarımız onda şahitlik etmeycek.
O şahitlik o başqa. O mından qazanıp ketken şeyleriñ. Ora mından, dünyadan qazanıp ketken şeyleriñ. Yoqsa Peyğamber Efendimiz ne dey? Muflis kimdir dey. Muflis, cel care dă faliment. Arapçada muflis, falimentar demek. Muflis kimdir dey. Ya Resulallah, parası da, mülkü de, bir şey qalmağan bir insan dey. Bir şeysi yoq. Hayır dey. Hayır dey Peyğamber Efendimiz. Muflis ahirette köp sevapman kelir. Ama navğa ğıybet etti, anavnı sökti, navnı kötüledi, anavnı yamanladı, navnı qonuştı, anavnı qonuştı, mından qırsladı, bondan aldı, bondan berdi. Bo kele sevabın ala, bo kele sevabın ala, bo kele sevabın ala, ondan sonra qara.
Faliment.
Faliment.
Yoq bir şey.
Yoq bir şey. Bir sürü sevap, dağlar qadar. Onda insan köp bu dünyada. Beş vaqıt namazın qıla, orazasını tuta, ama gır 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 insanların sabah aqşam ğıybet, sabah aqşam öşek, yaramazlıq, ara bozmaq vesaire.
Yani namazın sağa faydası bolmaz. Biraz evvel bek aruv dediñiz. Qabul bolsa namaz. Qabul bolsa, çünkü namaz insanı kötülükten alıkoyar, dey Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerimde. Alıkoymadı mı, o zaman namaz tuvadır. Demek namaz hedefine ulaşmadı demektir. O yüzden dünyada etken işlerimiz o qalır. O ayetlerni şey etecek edik, anlatacaq edim men. Neyse, biraz vaqıt, biraz bar. Bir-eki ayetni şey eteyim men, körüñiz, köreyik ne dey o ayetlerde Cenab-ı Hak. Qaçırdım tada ğaliba. El mühim bununla qarañız, dünyada hayat nemen başlay? Hayatımız. Melek kele, nufiha, üfüre. Bizim hayatımız bir üfürükmen başlar, bir üfürükmen biter. Qıyamet İsrafil. Fe izâ nufiha fis-sûri, ha, dey. Hatta izâ câe ahaduhumul mevt. Hatta izâ câe ahaduhumul mevt. Ya hatta dey, izâ câe ahaduhumul mevt, birisine ölüm kelgeşe dey. Ayetler da köp da, onların atlayıq, biraz vaqıt dar. Kâle rabbirciun. O zaman der ki, ya Rab, irciun, qaytar meni dünyağa. Ölümni körgende insan ne diycek? Ya Rabbi, qaytar meni dünyağa. Rabbirciun. Lealli a'melu salihan. Belki, inşallah, hayırlı amel etermen. A'melu salihan fima terekt. Qalğan vaqıtta hayırlı amel işlermen inşallah. Kella, dey Cenab-ı Hak. Kella. Niciodată dey. Kella. Kella Arapçada imposibil. Niciodată. İnneha kelimetun. İnneha kelimetun huve kailuha. O muhakkak bir kelimedir. Onı aytqandır Cenab-ı Hak. Ve min veraihim, ondan sonra ne kelir? Ölgen soñ, berzehun ilâ yevmi yub'asun. Berzeh, o işte qabir aleminde, ilâ yevmin yub'asun, ta ki yevmul ba's, yevmul ba's yani qabirden şıqqan. Tekrar melek surğa üfüre, er kes qabirlerinden şıqa. Fe izâ nufiha fis-sur. Fe izâ nufiha fis-sur. Sur demek İsrafil aleyhisselamnıñ üfürecegi sur anlamına kele. Nufiha fis-sur, öpürgende işte İsrafil aleyhisselam, felâ ensâbe beynehum yevme izin ve lâ yetesâelûn. Onların arasında tuvğanlıq qalmay, aqrabalıq qalmay. Ve lâ yes'elûn, bir-birisini sormaylar.
Bu kim? Kıyamet kopqanda, İsrafil aleyhisselam surğa üflende, kıyamet kopqanda nene baba tanımaysıñ. Bala, arqadaş tanımaysıñ. Torun herkes herkesten qaça. Fela ensabe beynehum dey Cenab-ı Haq. Aralarında tuğan, aqrabalıq er şey bitti. Ya Rab, körmeyim dey. Nenemni körmeyim. Meni doğurğan nenemni körmeyim. Doğurğan balamnı körmeyim. Ne içün? Haq bar, hesap bar. Üyretmedi nenem namaznı. Alıp ketmedi meni camige. Meni dansqa ciberdi, meni bilmem futbolğa ciberdi, meni bilmem nege camige namazğa üyretmedi deycek. Ve la yetesâelûn, bir-birisini soramazlar. Ne içün? Herkes hesap verecek. Hesaptan qaça. Başqa ayette ne dey? Yevme yefirrul mer'u min ahih. O gün insan qardaşından qaçacaq. Ve ummihi ve abihi. Nenesinden, babasından qaçacaq. Ve sahibetihi ve benihi. Apaqayından, baldarından qaçacaq. Likulli imri'in yevmeizin şa'nun yuğni. O gün herkesin meşgul edecek bir işi bar. Ya Rab, ya Rab, nefsim qurtar. Ya Rab, meni qurtar diyecek herkes. Yeveddul mucrimu. Başqa ayette yeveddul mucrim. Mucrim demek imansız, kafir. Yeveddul mucrimu en yeftedi yevme izin bi beni. O gün mücrimler temenni ederler ki baldarını berip, apaqayın berip, qardaşların, nenesin, nenesi babası geçti. Qardaşların berip, ha, kim o kurtarsın. Ya Rab, baldarım caq, meni kurtar. Ya Rabbi, qardaşımnı, qız qardaşımnı, abimni al, meni kurtar. Yeveddul mucrimu en yeftedi yevme neşin? Sen kıyametni körgende közümen qorqudan iş körülür. Kendi canını qurtarmaq içün başqalarınıñ hayvandan beter bolarmız. Hayvanlar baldarını qorumaq içün özlerini atar ateşke. Ama ahirette insan hayvandan da beter bolacaq. Allah qorusun. O da imansızların halidir. Fela ensabe ve la yetesâelun. Ne akrabalık qaldı aralarında, ne bağlantı. Ve la yetesâelun. Bir-birisini soramazlar. Femen sekulet mevazinuhu. Kimde mizan, mizan demek balans. Kimde mizanı avur çökse, femen sekulet mevazinuhu feulaike humul muflihun. Onlar iflah etkenlerdir. Onlar qazanğanlardır. Yani cennetke kirecek. Neşin? Cenab-ı Hak mizanğa salacaq amellerini. Hayırlı ameller avur şoktu mu o zaman qazandın. Ve men haffet mevazinuhu. Kimde mizanı hafif gelse, haffe, hafif gelse, yani feulaikellezine hasiru. O kimseler, o öyle kimselerdir ki hasiru enfusehum. Kendi nefislerini husrana uğrattılar. Fi cehenneme halidun. Cehennemde ebedi kalacaklar.
Telfahu vucuhahumun nar ve hum fiha kalihun. O devamlı orada işte ateşte yanacak vesaire. Ayetler ta kop da güzel ayetler aslında. Kısacası yani dünyada işlegen şeylermen ahiretke keteceksiñ. Dünya yolculıqtır. Bu dünyada yolculıq yeridir. Nedir? Yani mından mesela deysiñ, hayda keziyik, geziyik Türkiyege, hayda geziyik acılıkke keteyik. Herkes azırlığın yapar. Elbisesini, urbasını alar, suvun alar, qavesini alar, sütlü qavesini alar, yolda aşaycaq aşaytın alır, ne? Ha, tuva mı? Mından Türkiye ketesiñ bir kün mesela. Kimse çıqıp da mından Türkiye üç tane tava cantıq almaz. 100 tane şiberek almaz. Ne alır? Ya mından Türkiye geç. Ne aşar insan? Bir paket. O yüzden ama ahiretke keten yolculukqa bu dünyadan ne alsan onı aldın. Ahirette onı köreceksin. Ahirette onı körecekmiz. O yüzden ahiretni dünyada qazanacaqmız. Ahirette yoq ondan sonra ben ya Rabbi men namaz qılayım. Herkes diyecek ya Rabbi qaytar meni dünyağa. Qara ne güzel amel eteceğim. Tıpqı baldar ekzamenden çıqar, başını şaşındı. Keşke bütün yaz gezmesem, oturıp oquğan bolsaydım der. Tuva mı? Baknı alamadım dey. Bütün yaz gezdim plajalarda, şeylerde. O insanların, bizim de halimiz o bulacaq. Eger aqlımız avada gezse, ahirette de Allah qorusun pişmanlıq. Ama sen imanlı yaşasan, namazında, niyazında yaşasan, ne dey Cenab-ı Hak? İnnellezine kalu rabbunallah, o, innellezine, o kimseler ki kalu rabbunallah, derler ki ey Allah bizni Rabbimizdir. Kalu rabbunallah, thumme istekamu, yeter mi? Hayır. Herkes Allah'a inana. Thumme istekamu, dost doğru yolda kalır. Namazını kılar, orazasını tutar, sadakasını verir, zekatını verir, arcılığını yasar, Kur'an'dan okur, amelini eter, hayır eter, şerden korunur, günahlardan uzaklaşır. Thumme istekamu tetenezzelu aleyhimul melaike. Melekler oğa kelir, inzal eter. Düşer melekler. Ne için düşer melekler? Tetenezzelu aleyhim melaiketu. Ella tehafu ve la tehzenu. Korkmanız, üzülmeniz. La tehafu ve la tehzenu ve ebşiru bil cenne. Cennetni müjdele. Müjdeli melekler. Ne zaman? Kelip Azrail canını alganda. Ölüm meleğin canını alganda insanın melekler düşer. Korkma! Ketken yerin ne demek? Cennet.
İnşallah.
Üzülme. Nege üzülme?
Çünkü onda ketkenler, cennetke ketkenler de üzülecek. Cehennemge ketkenler de üzülecek. Cennetke ketkenler de üzülecek. Ya Rabbi, qaytar meni dünyağa, taa köp amel eteyim. Taa köp namaz qılayım. Taa köp Quran. Ama eger dos-doğru bir insan bolsañ, ne üzülürsüñ, ne de korqarsıñ. La tehafu ve la tehzenu dey. Çünkü cennetke kireniñ köpüsi şey bolur. Keşke köp amel etken bolsam, men de peyğamberlermen barabar bolsam der. Men de salih kimselermen barabar bolsam der. Ama dos-doğru yolda cürgen bir insan, melekler ne dey? Qorqma, üzülme, cennetni müjdeliy. Ve ebşiru bil cenneti leti kuntum tuadun. Sizge vaat edilen cennetke buyurıñız. Nahnu evliyaukum fil hayati dünya ve fil ahire. Biz sizni dünyadaki arkadaşlar, yaqın dostlarıñız, ahirette de dostlarıñız. Ve lekum fiha ma teştehi enfusukum ve lekum fiha ma teddaun nuzulen min gafurir rahim. Sizge onda cennette demek nefsin ne istese o bar. Dep müjdeliler melekler ne zaman? İnsan ölgende. O yüzden qabir, sırat, barzah episi nedir? Sen qatip yaşadın, onday bolur. Ölgen soñ bir şey deñiştiremezsiñ. O yüzden ulemalar ne dey? Quran oqup sevabını hediye etmek bazıları hiç olmaz dey. İnsan dünyadayken işlegen ameli. Bazıları inşallah belki qabul eder Allah dey. Ama bazıları caba dey. İnsan dünyadayken işlegen yoq bolsa caba. Ne içün? Tamam, bitti. Amel defteri qapandı.
Ama hocam, dua etkende etemiz de Peyğamberimizniñ ruhuna, sonra nenemin ruhuna da desem, babamın ruhuna da desem Olmaz mı?
Dua başqa. Dua başqa. Dua.
Onu demem, duada.
Dua etkenimiz başqa.
Başqa.
Biz dua etemiz, Cenab-ı Haq inşallah duamıznı qabul eder. O ayrı mesele. Ama mesela deyim, men Quran oquyım, neneme, babama sevabından bereyim. Yani amel defterine sevabından yazsın.
Bir dualarğa ketemiz de, bir mende de bir Quran, mende de bir Quran, mende de bir Quran.
Ha, o Mesele işte. Ona Ulemaların yarısı caba dey.
Hayır, no?
Bitti dey iş.
Nu ajunge acolo.
Nu ajunge. Bazıları belki ajunge dey. Birisi nu există unul care să zică 100% barır de.
Adică citesc numai pentru mine.
Da.
Quran ölüler içün tuva.
Știu că nu e ölüler için.
Biz ölüler içün oquymız.
Savabından ölülerge de isteysin.
O duadır. Dua ama sevabını hediye etmek,
Păi da, şeyde,
sevabını hediye etmek o belgisiz o.
Ama dualarğa ketkende ce facem? Nu facem hediye?
Hediye etile ama dedim de yarısı ulemalarını bolmaz dey, yarısı da Ümit etermiz, belki bolur, belki onlarğa da.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Hiç boşqa ketmez bir şey, hocam.
Men deyme, alimlerin Yarısı boşqa keter dey, caba dey, yarısı da inşallah belki qabul eter dey.
Zerre qadar bir şey boşqa ketmez.
Kimse garanta neşin Peyğamber Efendimiz ne dey? Bir insan ölgensin, artından Quran oqu dey mi Peyğamberimiz? Aytmay. Dua et dey. Sadaqa ber dey. Ha, onlar bola. Çünkü Peyğamber Efendimizden delil bar. Hadis bar. Ama Peyğamber Efendimiz hiçbir zaman oğlunıñ artından Quran oqu demey. O mesele bar. O yüzden ulemalar deyler, yani bu olmaz. Sen Quran oquycaqsan, seniñ içün oqu, yüren, yaşa Qurannı. Ama oğlu içün sevap et, sadaqa ber, başqa Peyğamber Efendimizniñ.
Araplarda bar mı bu bizde Quran'ı hediye etmek, menden de bir Quran'ı, senden de bir Quran?
Yoq.
Yok, no?
Yoq, o yoq.
Sade bizde Romanya'da.
Türkiye'de.
Türkiye'de değil.
Balkanlarda da bardır belki bazı ülkelerde. Hatim bitirip, hatim hediye etmek bardır, bilinmez. Ama Araplarda onlar kateler, cenaze bolğanda toplaşıp bir cüz oqur belki herkes.
Satıp da alalar bir şey.
Bazılarında, bazılarında da hiçbir şey okumaylar. Çünkü Peygamber Efendimizge de sahabeler tutup da Kur'an okumadılar. Onun için deyler, eğer bu hayırlı bir amel bolsaydı, sahabeler muhakkak Peygamber Efendimiz için okur ediler. Yani oğlu için duadır. Yani her namazda dua etemiz. Hayırlı evlat ne demek? Biraz evvel ayttık. Üç şeyden dolayı Cenab-ı Hak ölgen insanın amel defterini açık bırakır. O da hayırlı evlat. Hepiniz beş vakit kılasınız. Hayırlı evlatsınız. İstesen de istemesen de. Sen desen ki babam bir sarışın teke edi, Allah affetmesin dese dahi sen namazda babana dua edesin. Rabbena gfirli ve li valideyye. Her namazda, her namazda ikinci oturuşta ha, okuyumuz. O yüzden namaz kılgan bir insan hayırsız evlat bolamaz. Çünkü günde en azından 5 kere, en azından 10 kere, en azından 15 kere belki nenesinin babası için dua eder. Gösteriniz bana namaz kılmağan birsin, günde her gün bir kere babasına dua etsin. Yok. Aklına babasının günü aklına gelse senede bir kere, a era zivalu tata, hay bir kardeşim ışkını suyu edi, ya bir bilmem ne eteyim der. Belki de dua eder.
Namazda obligat.
Ama namazda sen ister istemez Dua etemiz.
Obligat.
Hocam, ama cuma günü öğleden sonra cum este așa, bir hadis var mı ki bir dualar makbul kabul boladı?
Cuma günü bir saat var, duaların kabul bolğan bir saat var dey.
Saatni qaysı ekenini bilmeyim.
Ama saatni gizli. Tam olarak
Öğleden sonra dep bir yerde işittim.
Tıpkı Kadir gecesi.
Yok.
Kadir gecesi de saklı.
Ama qaysı ekenini
Tamam mı? O da aynı. Şimdi duanın kabul bolğan köp zaman var.
Duanıñ qabul bolğan köp zaman bar. Ama cuma künü zaten hayırlı bir kün, o yüzden cuma kününde bir dua, bir vaqıt bar, dey Peyğamber Efendimiz, kim dua etse, o vaqıtta denk kelse, Cenab-ı Haq duasını qabul eter.
Ama cuma künü epini aqşamğaşıq.
Aqşamğaşı. Perşembe aqşamından cumanıñ, cuma kün batqaç. Cuma aqşamı. Başqa soruñız bolsa?
Ocam, ne sure oqudıñız sizler şimdiki kitaptan? Oqudıñız da banaları?
Bu ayetler mi? Müminun suresi bu.
Müminun suresi. Bugünki ders.
Ha, bugünki Müminun bolması kerek. Müminun suresiniñ eñ son sayfası tu, bir evelsi.